Evet, bir önceki sayfada yapmış olduğumuz uygulamalara benzer bir uygulama. Sphere dediği küre arkadaşlar. Bir bilye düşünün. O bilyeyi değişik yerlerden keserek A, B, C, D, E, F formları oluşturulmuş. Biz yine ön görünüşleri bunlar olarak düşünüp bir tane üst görünüş, bir de sol yan görünüş bulmaya çalışacağız. <clears throat> Şimdi ön görünüştekini, yani bir numaralı şekli şöyle anlatmaya çalışayım. Böyle bir parça varmış. Bu parçanın bir kısmı şuradan kesilmiş ve ön taraftan baktığımızda, yani şuradan baktığımızda kesilene ait bir daire, bir de küreye ait daire görmüş. Bize üstten görünüşü soruyor. Üstten görünüş normal şartlarda tam bir daire olacaktı ama bir kısmı ön taraftan kesildiğinden dolayı burası olmayacak. Yan görünüş normal şartlarda bir tam daire olacaktı ama şu kısım kesildiği için burası olmayacak. Şimdi bunları ar- arıyoruz. Yaptığımız açıklamaya göre bu A görünüşüne ait yan görünüş. A görünüşüne ait üst görünüş. Geldik bu parçaya. Bu parçanın yan görünüşüne baktığımızda, yani şu taraftan baktığımızda kendisini tamamlamış olan bir form göreceğiz. Bakın şunun gibi. Ortasından da bir kanal açılmış. O kanala ait görünmezimiz. Yani bu B parçasına ait. Bunun üst görünüşünü aradığımızda tam ortadan bir kanal açılmış. Küre formu, yani daire yine kendini koruyor. Bakın sağ yarım daire tamam. Ortada kanal var. Bu da şurada kalan ufak kısım. Bu da B'ye ait bir parçamız. Evet, değişik bir resim. Bunları SolidWorks içerisinde de sizlere görsel olarak göstermeye çalışacağım. Ee, küre ve daireler üzerinden kesimler yaptığımızda bazen hayalimizin dışına çıkarız. O hayalimizin dışına çıktığımız resimlerden bir tanesi. Bakın şurada e, elipse benzer bir form oluşur. Burada da elipse benzer bir form oluşur. Üstten görünüşü bu. Yandan görünüşün olduğu yerden baktığımızda bu. Bu da C parçasına ait. <clears throat> Şimdi D parçasına geçiyoruz. D parçası yine bir küre formu, bir kademe meydana getirilmiş burada. Bu kademenin sağ taraftaki ya da sol taraftaki kısmın önde mi arkada mı olup olmadığını bilmiyoruz. Yani sadece tek görünüşe bakarak bunu çıkartabilmek mümkün değildir.
Bu yüzden görünüşler içerisinden bunları inceleyerek yorum yapmaya çalışacağız. Evet, D parçasına baktığımızda şu arkadaşlar. Nasıl anladık? Bakın şöyle bir yarım daire. Sonra ufak bir kademe meydana gelmiş. Tam daireye ulaşmış. İçerideki formda görünmez çizgi olarak yer almış. Diğerlerine göre biraz daha zor ama e, seçeneklerin içerisinden seçme şansına sahibiz. E görünüşüne ait şuradaki durumu hatırlayın. Üstten baktığımızda eğer açılı bir durum meydana geliyorsa bir elips meydana geliyordu. Buradaki bakış açısında elips meydana gelmiş. Direkt şu bize E'yi veriyor bakın. F'ye baktığımızda üst görünüşten parçayı aradığımızda tam küre olsaydı şu form olacaktı. Tam çaptan biraz küçülme meydana gelmiş. Dolayısıyla üstten baktığımızda bir de kanal olması lazım. Bu da F. Yine diğer uygulamalarda olduğu gibi birkaç tanesini eksik bıraktım. Onları da siz bu seçeneklerin içerisinden bulmaya çalışın. Zaten biz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tanesini bulduk. Size üç, altı, üç tane resim bulmak kaldı arkadaşlar. Onlar da seçeneklerin içerisinde mevcut. Evet, bir sonraki çoktan seçmeli uygulamamızda şu iki tanesini yaptık. Silindirik formdaki malzemelerimiz var.